Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bu arada? Bakın bir tane arkadaş evi ve yuvası. Bakın arkadaşlar, çiçeğimi saksımın içine yapmış yuvasını. Arkadaşlar bugün başıma geleni anlatacağım. Bakın arkadaşlar, maalesef ortancamı kaybettim. Çünkü düşürdüm. Kızımın sınavı vardı pazar günü, üniversite sınavı arkadaşlar. O gün fırtına vardı, rüzgarlı. Onu yere düşürdük arkadaşlar. Baktım geldim yerdeydi. Bütün çiçekli kanatları kırılmış. Bakın ben de tekrar buraya diktim ama tutmadı arkadaşlar. Bunu size anlatmak istedim. Artık bundan sonra e, çimlenirse olursa olur. Bakın arkadaşlar, yeniden filizlendi. Yani kaybettik. Düşürdüm çünkü arkadaşlar. Ee, iyi ya da kötü kızım e, videonda paylaş dedi. Çünkü onun hakkında, mavi olacağı hakkında paylaşmak istiyordum. Yani olmadı. Seneye artık arkadaşlar. Şimdi de e, komşumun ortancalarından anlatacağım ben size. Hem onun hakkında konuşacağım. Arkadaşlar mavi kendiliğinden boyazı mavi de çıkmış. Ar- e, komşum hiçbir şey katmamış içine. Bakın yapraklar verigata, çok güzel. Bahçenin dışından çekmek zorundayım. Bakın pembe mavi birbirine karıştığı için e, mavi dikmiş ama bu sene de mavi olmuş. Bakın. Çok güzel. Bakın arkadaşlar çiçekleri.